Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Kanalımızdaki ilk video bir alışveriş videosu olacak. Aslında bu benim ikinci kanalım. İlk kanalım Fit Stuff. O kanalımda daha çok spor ve sağlık videolarına yer veriyordum. Bu kanalımda ise daha çok vlog videolarına, Londra'daki yaşantımla alakalı yaptığım şeylere dair çektiğim videoları sizlerle paylaşıyor olacağım. Aslında sadece Londra ile kısıtlamak istemiyorum bunu. Yeri geliyor Türkiye'ye de çok sık gidip geliyorum. Umarım farklı ülkeleri de sizlerle beraber görmeye bu kanal içinde başlayacağız. Kanalımın ilk videosunda aslında çok farklı şeyler düşünmüştüm. Çok farklı konular vardı aklımda. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz bir durum var. Ve herkesin panik halinde olduğu bir durum. Ne bu durum? Bu koronavirüsü durumu tabii ki. Ve biliyorsunuz belki haberleri vesaire yakından takip eden kişiler daha detaylı bir şekilde bilgi sahibidirler. Ben İngiltere'deyim şu anda ve İngiltere şu anda bu konu hakkında hiçbir şey yapmıyor. Yani insanlar oldukları gibi, hükümet olduğu gibi normal hayatlarına devam ediyorlar. Ölüm sayısı ve hastalığın bulaşmış olduğu insan sayısı her geçen gün, belki her geçen saat artmakta. Ancak hükümet bu konuda henüz hiçbir önlem almış değil. Bu yüzden insanlar kendi önlemlerini kendileri almaya başladılar. Ve <laughs> yapılan ilk şey de marketlerin tamamen boşaltılması oldu. Ben de bugünlerde yapmam gereken şey aslında normal rutin bir market alışverişiydi. Bu biraz panik halinde olacak bir market alışverişine dönüştü sanırım benim için. Ve bugünkü videomda sizlere yapacağım market alışverişini paylaşacağım. Bu market alışverişinde ben normal bir alışveriş yapacağım. Normal bu bir hafta 10 günlük süreçte benim ihtiyacım olan şeylerin neler olduğunu ben belirledim. Ve bunları marketten gidip alacağım. Yani diğer insanlar gibi koli koli ya da yüzlerce tuvalet kağıdı, reyonları boşaltana kadar pirinçleri, makarnaları toparlayarak bir alışveriş olmayacak benim için. Ve siz de lütfen markete gittiğinizde bu duruma önlem almak için biraz market alışverişi yapmak istediğinizde lütfen ihtiyacınız olan kadarını alın. Çünkü unutmayın ki diğer insanlar da sizin ihtiyacınız olan şeylere ihtiyaçları var. Ve onların da bu ihtiyaçlarını karşılamaları için gidebilecekleri yerler aslında sizin gittiğiniz yerlerle aşağı yukarı aynı yerler. Lütfen biraz daha duyarlı olalım ve lütfen herkese saygı içinde bu süreci hep beraber umarım en kısa sürede atlatacağız. Ben listemi oluşturdum. Markete gittiğimde neler alacağımı biliyorum. Ve şimdi vakit kaybetmeden isterseniz markete doğru yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, alışverişimize yavaşça başlayalım bakalım durumlar ne alemde. Şimdi az önce sabunların olduğu alana baktım. Bomboştu. Şimdi şuradan sütlerin olduğu alanda alacağım bir şey var mıydı? Hayır, yoktu. İlk önce meyvelere gidelim isterseniz. Listemizin en başında onlar vardı. Onlarla alışverişe başlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle size boş olan ilk reyonları göstereyim. Burada bebek bezleri vesaire bulunuyor. Bunlar tamamen boş. Onun dışında market şu anda çok kalabalık değil. Görüyorsunuz. Diğer raflarda şu anda gördüğüm kadarıyla herhangi bir şey yok. Şu ama şu karşıda Bir tane daha boş bir raf var sanırım. Burada da sabunlar vesaire bulunuyor. Bir tane bile sabun kalmamış. Birazdan buraya da gireceğiz. Burada peynirler vesaire bulunuyor. Şimdi meyveler, meyveler, meyveler. Muz. Şuradan bir tane muz alalım. Muz önemli. Bir muz, yeşil elma. Aynı şekilde karşıda. Oraya da gidiyorum. Şöyle bir paket yeşil elma alıyorum. Sonra blueberry'ler vardı. Oraya doğru gidelim şimdi yavaşça. Almamız gereken şeyler blueberry'ler ama sanırım mantar. Mantarlardan hazır gelmişken buradan bir tane alayım. Bir tane normal mantar aldık. 19 Mart, şurada 20 Mart'lar var. 2 paket mantar alıyorum. Kırmızı renkli biberlerden bir paket aldım. Buraya bir domateslerden alayım. Bunun içinde. Aslında market öyle çok da talana uğramış bir şekilde değil şu anda. Daha önceden daha kötü anlarını da gördüm burasının. Bazı raflar boştu. Özellikle sıvı sabunların olduğu raf tamamen boş. Onu da göstereceğim. Meyvelerin olduğu taraftayız. Biraz lime almak istemiştim. Bir de lime taneyle satılıyor şu anda. Lime ve limon alacağım. Takviye olsun diye 4 tane lime aldım. Bu taraftan almamız gereken bir şey var mıydı? Bir tane brokoli alacaktım. Brokoli, brokoli. Nerede brokoli? Bu tarafta değil. Havuç almıyorum. Soğanımız var. Patatesimiz aynı şekilde. Şuralarda bir yerde brokoli. Sanırım burada, evet. Bir tane ufak brokoli. Sanırım benim işimi görecek. Şöyle son kullanma tarihi en uzun, en geç olan, pardon. Brokoli aldım ben. Bir yerlerden parsley bulabilir miyim acaba? Ona bakıyorum şu anda. Maydanoz. Maydanoz, maydanoz yok. Blueberry'ler bu tarafta. Sanırım blueberry alacağım yani. Buldum. Hatta daha da ucuza buldum internet. Pardon, internet fiyatından biraz daha ucuz burada. Bir paket benim için yeterli olacaktır.
Listemizi de kontrol edelim. Lıp, mushroomları aldık. Şimdi et reyonuna doğru gideyim ya. Et reyonunda bizi neler bekliyor? Onları da bir görelim. Aslında şöyle donmuş ürünlerin olduğu reyon temiz. Hala. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi size et reyonunu göstereceğim. Reyon bu şekilde. Boş. Şu anda et ve et ürünlerine dair hiçbir şey kalmamış. Yani olanlar da daha çok benim kullanmadığım ürünler. Etler için başka bir yere uğrayacağız demek oluyor bu da. En azından bir balık var mı ona bakayım. Belki balık bulabilirim. 5. 2 paket somon. Etleri tamamen geçeceğiz. Şimdi peynirlerin olduğu yere doğru gidelim. Bakalım peynirlerin olduğu yerde bizi ne bekliyor. Belki videonun içinde aradaki market fiyatlarını da görebilirsiniz. Biraz hızlı geçiyorum çoğu yere ama çok fazla insanlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Bir an önce alışverişimi yapıp marketten çıkmak istiyorum aslında. Şimdi peynirlerden Emmental cheese varsa şimdi onlardan almak istiyorum aslında. 200, 250. Şimdi pirinçlerin olduğu yere doğru gidelim. Bakalım oradaki durumlar ne alemde. Abi palmiyeyi geçmek istiyorum ya. Buradan bir zeytinyağı alacağım. Zeytinyağı, zeytinyağı, zeytinyağı. İnsanlar çılgınlar gibi konserveleri tüketmişler. Bari şuradan bir tane ucuz yollu bir sos alacağım. Şöyle Kühne'nin bir tane sosunu aldım. Yani ihtiyaç dışına çıkmaya başlamadan buradan uzaklaşıyorum. Sadece balık aldık ya. Böyle bir şey yok. Burada nohut bulabilir miyim? Nohut da yok sanırım. Şurada pirinçlerin olduğu yere doğru gideyim. Pirinçlerin olduğu yerde pirinç yok. Aynen. Maalesef pirinç yok arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Reyonlar genel olarak boş.
Ne basmati var, ne valdo var, ne başka bir pirinç var. Hiçbir şey yok. Çıkalım bakalım yumurtaların olduğu taraf ne durumda. Oraya da bakacağız. Almam gereken neredeyse hiçbir şeyi alamadım şu anda. Sadece balık, meyve, sebze, zeytinyağı gibi bazı şeyler alabildim. Olmadığını tahmin etmiştim ama bu bayağı şöyle yumurta reyonu göstereyim sizlere. Bomboş bir reyon şu anda. Bilmiyorum bunu nereden bulacağım, nasıl bulacağım onları da bilmiyorum açıkçası. Hep beraber göreceğiz. Bu süreci hep beraber takip edeceğiz. Umarım normal, düzgün bir şekilde atlatacağız. Yani moralim bozulmaya başladı açıkçası buraların bu halini gördükten sonra. Ve insanların böyle bilinçsiz, bu kadar panik halinde başkalarını düşünmeden hareket etmesi daha da sinir bozucu. Şuradan ekmek almam gerekiyor sadece. Sonrasında da alacağım neredeyse hiçbir şey yok. Ve çıkacağım. Çünkü hiçbir şey kalmadı. Kalmamış yani, bomboş bir yer. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten hiçbir şey yok. Yani uzun süre dayanabilecek hiçbir ürün markette kalmamış. Yani çikolata. Çikolatalarla hayatımızı idare ettiririz artık. Yani insanlar saçma sapan bir alışveriş çılgınlığına bürünmüş durumdalar anladığım kadarıyla. Hani konservelerin olduğu alanlar da bomboş. Yulaf vesaire, cornflakes tarzı ürünlerin olduğu alanlar da tamamen boş. Şuradan varsa bir tane kahve alacağım en azından kendime. Geceler uzun geçecek, o belli olmaya başladı burada da. Bir tane şampuan alıyorum. Onun dışında almam gereken şey bir tane sıvı sabun almam gerekiyordu ama sıvı sabunun olduğu reyonlarda bomboş. Olan birkaç tane sıvı sabun var. Onlar da gerçekten pahalı sıvı sabunlar. Sıvı sabunlar hiç almaya gerek yok. Alışverişimiz sanırım bu kadar. Şimdi yavaşça kasalara doğru gidelim. Alışverişimizi bitirelim. Daha sonra farklı marketlerde başka yerlere, yani tavuk eti için bakmam gerekecek. Kırmızı et için bakmam gerekecek. Gerekecek de gerekecek. Biraz dolanacağız herhalde bu süreçte. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar alışverişimi bitirdim. Şimdi eve doğru geçiyorum. Yani belki hayatımda yaptığım en saçma alışverişlerden bir tanesiydi. Çünkü arayıp da bulamadığım o kadar çok ürün vardı ki hiçbiri yoktu yani şeyde. Rafların birçoğu boştu. Ve videoda da bahsettim. Özellikle pirinç, makarna ve et reyonları tamamen sömürülmüştü. Şu arkamda görmüş olduğunuz yerden alışverişimi yaptım. Şimdi eve doğru geçiyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur diyeceğim ama çok keyifli bir konu değildi benim için. Umarım Dikkatlice izleyebileceğiniz bir video oluşturabilmişimdir sizlere. Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bana destek olmak için, bu kanalda da bana destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu süreci dikkatli ve özverili bir şekilde hep beraber atlatacağız. Görüşürüz.